Merhabalar arkadaşlar, bu clixsense sistemi harika bir sistem. Bu sistemde anket doldurarak veya telefonlarımızla telefonumuzda program indirerek veya küçük oyunları oynayarak puan kazanıyoruz. Bu puanlarımızı dolar olarak hesabımıza aktarıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın sizlere göstereyim aldığım dekontlar var. on sıfır dört iki bin on beş tarihinde dokuz dolar on beş sent para almışım. on sekiz sıfır dört iki bin on beş dokuz dolar dört sent daha almışım arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Yine clixsense. on sekiz sıfır dört Clixsense'den tekrar bir para almışım. yedi dolar doksan dört sent. yirmi sıfır üç tarihinde sekiz dolar para almışım arkadaşlar. Arkadaşlar bu parayla zengin olmuyorum ama bu parayla mesela internetten alışveriş yapabiliyorum bu kazandığım parayla. Bu parayla internet üzerinden yabancı sitelerden alışveriş yapıyorum ve bu gibi yöntemlerde bu kazandığım parayı kullanıyorum. Peki ben bu paraları nasıl kazanıyorum? Size onu göstereceğim. Mesela arkadaşlar bu Clixsense'den toplamda benim bu hesabımdan, benim üç dört tane clixsense hesabım var arkadaşlar. Benim bu clixsense bu hesabımdan toplamda yüz on iki dolara yakın bir para kazanmışım. Ve şu anda hesabımda dört nokta doksan dört dolarım var. sekiz dolar olduktan sonra bu parayı hesabıma aktarabiliyorum. Bunu da nasıl yapıyorum arkadaşlar, onu size göstereyim.
Şurada balance yani paramızın dekontu yazan yer var. Burada bir işaret çıkıyor. Bu işareti tıklayınca parayı hesabımıza aktarıyoruz. Ve bu parayı sadece pazartesi ve cuma günleri aktarıyoruz. Pazartesi gece saat on ikiden itibaren, cuma günü gece saat on ikiden itibaren para hesabımızda yatmış oluyor. on ikiden bir arası para hesabımızda yatıyor arkadaşlar. Bu sistemde para kazanmak çok basit arkadaşlar. Şu gördüğünüz dört tane şey anket. Bu anketleri tıklıyoruz. Eğer o an bir anket varsa anket açılır. O anketi doldururuz. O anki anketin miktarını hesabımıza yatırırlar arkadaşlar. Bu parayı PayPal hesabıma aktarıyorum. Ve PayPal hesabımdan da ister internet üzerinden alışveriş yapabiliyorum veya hesabıma da aktarıp paramı çekebiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepimizin bildiği Kale Savaşları oyunu var. Bunu cep telefonumuza yönlendiriyoruz. Cep telefonumuza indirdikten sonra oyunu atıyoruz. bir iki dakika oyunu oynadıktan sonra bize burada yazan miktardaki puanı aktarıyor arkadaşlar. Genellikle en çok burada puanlar var arkadaşlar. Ben bu puanları bitirdiğim için şu an burada puan yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradaki mesela oyun oluyor. Mesela şu an bu oyun var. Bu oyunu internet üzerinden oynadığımız zaman bize ne veriyor? Yarım dolar para veriyor arkadaşlar. Mesela bakın şurada bir anket var. Bir anketi deneyelim bakalım olacak mı?
Maalesef şu an anket yok. Bu şekilde hesabı paramız çoğaldıkça sekiz doları geçtikten sonra hesabımıza aktarıyoruz arkadaşlar. Sizlere de bol kazançlar diliyorum.